Şimdi Cansu öğretmenim, bir iki yetimhaneyle görüştüm. Özel Nefise Siret, Kimsesiz Çocuklar Yurdu çağrımıza olumlu yanıt verdi. Hatta kendi bağışçıları için her sene özel bir gün tertipliyorlarmış.
Çok sevindim, çok güzel bir haber bu.
Şimdi projeden sorumlu öğretmen olarak buraya bir imzanızı almam gerekiyor. Ayrıca yetimhaneye gidecek çocukların isimlerini de kontrol ederseniz bir sorun çıkmasın. Bunu da yarın yurda göndereceğiz.
Peki ne zaman başlayacak çocuklar?
Müdüre hanım öğrencileri yarın bekliyor olacak.
Öyle mi? Bu kadar erken olmasını ben bile beklemiyordum.
Ben de beklemiyordum doğrusu. Ama bu proje işini çok iyi düşündünüz doğrusu. Hem bizim çocuklara hem o çocuklara çok iyi olacağına inanıyorum.
Çocuklara faydamız dokunabilirse ne mutlu bana.
İnşallah.
Çocuklar, çocuklar biraz beni dinleyin bakalım. Bugün size harika bir sürprizim var. Hayır, pasta değil. Ama çok daha güzel bir sürprizim var. Bugün liseli abi ve ablalarınız gelip sizlerle oyun oynayacaklar, hediyeler dağıtacaklar.
Atçılıkla oynarlar mı?
Oynayacaklar tabii.
Peki evcilik?
Evet.
Kamyonculuk?
Evet.
Ali Baba'nın çiftliğinde horozculuk?
Evet çocuklar. Onlar geldiği zaman hepsini oynarsınız. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Mert, sen de arkadaşlarınla oynasana.
Artık oynamayacak.
Bugün biraz halsiz müdür hanım. Ben en iyisi onu odasına götüreyim. Böyle kalabalık gürültü falan sevmediği şeyler.
Fatma, piyano.
Ah canım benim. Hocam piyano istiyor.
Bugün öğretmeni gelmeyecek ama kendi çalışırsa gidip çalabilir tabii ki.
Teşekkür ederiz müdür hanım. Hadi gel, hadi gel Mert'ciğim.
Çiğdem.
Buyurun hocam.
Bu Fatma tam olarak senin neyin oluyor?
Benim eşimin kardeşi oluyor.
Ha, yani Sumru Hanım kayınvaliden. Mert ona çok düşkünmüş. İdil öğretmenine söylemiş.
Ya öyle. Düşkün.
Başınız sağ olsun. Niye hiç söylemedin?
Aa hayırdır müdür hanım, kim ölmüş?
Ay Çiğdem, Sumru Hanım kayınvaliden yani. Fatma onun öldüğünü söyledi. Onun annesi değil mi?
Ha? Annesi. Hı hı.
Çekil şuradan Çiğdem. Yani yemin ederim kriz geçireceğim.
Tamam.
Seni Fatma, ne hale koydun beni? Şişt, dur.
Ve daha sonra Sihirli Adada yalnız kalan çocuk çok korkmuş. Etrafta kuşlar, rengarenk meyveleri olan ağaçlar varmış. Ama çocuk yapayalnızmış. O da ne? Ormanın derinliklerinde bir ses gelmeye başlamış. Etraf o kadar karanlık, o kadar ıssızmış ki çocuk hiçbir yere kaçamamış. Derken ses gitgide yakınlaşmış. Bir de ne görsün? Kocaman bir anka kuşu. Kuş ağzında parıl parıl parıldayan bir şişe, bir kalem ve bir kağıtla beraber çocuğa gelmiş ve demiş ki kağıda nereye gitmek istediğini yazıp şişenin içine koy ve bir ağacın dibine göm. Daha sonra isteğin gerçekleşecektir. Efendim?
Ama ben okuma yazmayı bilmiyorum ki.
Sonra kuş eklemiş. Eğer okuma yazma bilmiyorsanız gitmek istediğiniz yerin resmini de çizebilirsiniz demiş. Peki kim bu şişeden istiyor bakalım?
Ama unutmayın bakın bu şişenin içindeki tohumları da ekeceğiz, tamam mı?
Hepiniz harikaydınız çocuklar. Çok teşekkür ederiz.
Piyano sesi nereden geliyor?
Çok özel bir çocuğumuz daha var oğlum. Müthiş bir müzik yeteneği var.
Gerçekten çok etkileyici. Sizin için de bir sakıncası yoksa tanışmak isterim kendisiyle.
Hayır ama şimdi olmaz. Çalışıyor şimdi olmaz yani.
Aa, bence abisi gidip görebilir Fatmacığım. Ne var bunda? Gidebilirsin Ardacığım. Koridorun solundaki oda.
Teşekkür ederim. Sana eşlik etmemi ister misin? Peki. Belki sen bana eşlik etmek istersin.
Affedersin. Ben seni korkutmak istemedim. Sadece burnunda krema kalmıştı. Onu alacaktım. Sen kendin almak ister misin? Ver. Demin çok güzel piyano çalıyordun. Kimin de o eser?
Mert ve öğretmen.
Mert sensin galiba.
Mert.
Ben de Arda. Arkadaş olalım mı Mert? Ha? Seni sürekli buraya ziyarete gelirim. Birlikte müzik yaparız. Olur mu?
Mert vardı müzik yapsın.
Mert var da müzik yapsın. Anlaştık o zaman.
Arkadaşım Arda.
Arkadaşım Mert. Hadi ye.